For döngüsünü anlatacak olursak arkadaşlar, Blueprints, Open Level Blueprints dedim. Şimdi buradan for loop'a tıkladım. For loop geldi. Bir sürü for loop var. Biz yukarıdaki for loop'u kullanacağız arkadaşlar. Şimdi event begin play dedim. Yani
Yine senden fazla bir şey.
başladığı zaman programımız
Sen o kadar tat gelmiyor ağzına, normal tat Ha.
Şeftali gibi bir şey değil mi?
0. indeksle 10. indeks arası saysın dedik. Program başladı mı 0'dan 10'a kadar sayıyor. 0'dan 10'a kadar sayarken
Şey güzel. Şimdi biraz daha hepsi çok turşu. Yeşiller biraz daha
her sayışında 0'da loop body çalışıyor. Sonra geliyor 1'e geliyor. 1'de loop body çalışıyor. 2'ye geliyor. 2'de loop body çalışıyor. 3'e geliyor. 3'te loop body çalışıyor. Ve her sayışında neyi yazdırsın ekrana? İndeksi yazdırsın.
Uzun süre pişirmediği için.
Şuradaki gördüğünüz şey de çevirme, indeksin çevirmesi arkadaşlar.
Biraz bozuldu.
Yani integer tipinden string tipine çeviriyor indeksi. Tamamlandıktan sonra da döngü tamamlandı yazsın.
Tamam. Orada da var.
Yazamadım.
Aynen doğru diyorsun. Her yere katılıyorum.
Evet arkadaşlar. Compile edelim.
Göstermiyor.
Bunu event begin play yapmayalım da keyboard E yapalım.
Yarın
E tuşuna bastığımızda
Yazmıyorum.
for loop çalışsın. Compile edelim ve başlatalım. Bakın arkadaşlar, E'ye basıyorum. 1'den 0'dan 10'a kadar sayıyor. Döngü tamamlandı diyor ondan sonra.
Şimdi geri gelelim. Blueprints, Open Level Blueprints. Bunu 0 yerine 5 desek 5'ten 10'a kadar sayacaktı. Compile edelim. Başlatalım. E'ye bastım. Bakın 5'ten 10'a kadar sayıyor. Döngü tamamlandı diyor. For döngüsü de bu kadar arkadaşlar.